Merhabalar. Bugün Arda arkadaşımızla birlikte park hamlelerini tanıyacağız. Şu anda Arda dubayı kelebek camının içine aldı. Tam sağ geri videsine taktı. Sol aynadan üçüncü dubayı görür görmez durdu. Direksiyonunu düzeltti. Şimdi burada eğer biraz fazla giderseniz şimdi hamleleri görüyoruz. Tam sol kırdı. Aynadan kaldırım kontrollü geliyor. Aynasını yere aldı. Kaldırıma çarpmadan durdu. Ne yapıyor? Tam sağ hamlesini yapıyor. İşte bu birinci hamle. Tam sağ ileri. Dubalara kadar yanaşıyorsunuz. Durdu. Tam sol geri hamlesini kullanarak paralel olunca duracak. Ve şöyle de gösterelim. 10 numara bir park. Çok güzel Arda. Çıkışta nasıl çıkıyoruz? Evet. Şu anda çıkış için öne hamle yaptığı için düz geri dubalara kadar arka dubaya çarpmadan duracak. Sinyalini verdi, sol sinyalini. Tam sol ileri çıkışını yapıyor. Çok güzel bir parktı.